Başla.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Eren'le birlikte Imposter oynuyoruz. ROBLOX'ta Among Us. Bence bayağı iyi kaliteleri var. Burada Emergency Meeting butonu var.
Emergency meeting şey değil ama.
Artık map eklendi ve şimdi bu elektrik mi? Ben bu görevi hiç hatırlamıyorum. Zoom in diyeyim. Sonra şöyle şöyle. Çok kolay bir görev bence. Evet.
Görevler bayağı benzetilmiş.
Evet.
Onu bayağı sevdim.
Eren de daha demin girdi server'a tam da tur başladığında. Bu nedir arkadaşım? Tıklamalı görev. Ben bu görevi hiç bilmiyorum. Aa, hepsini sadece 4'e kadar getiriyormuşum. <laughs> Ben kahverengi kedi maskeliyim. Kedi şapkalıyım.
Ben tavşanım.
Tamam. Ben de bütün şeyler vardı. Şapkalar. Yani kodla alınan.
Anladım.
Bence ventler bayağı iyi.
Ben
Imposter olduğumda bir kez girmiştim.
aynen.
Eren'in sesi yine kötüleşti.
Şu an iyi mi?
Evet, güzel. Şimdi
Tamam. Biraz sessiz konuştum da.
ha, tamam. Sessiz konuşma. Sessiz konuşunca sesin çok kötü oluyor.
Tamam. Şimdi bir tane yeşil adam. Aa,
Oo! Ben değilim arkadaşlar, gördünüz.
ne oldu?
<laughs>
<laughs>
Bence chat'i de bayağı iyi yapmışlar çünkü bunu büyütebiliyorsun ve çok iyi oluyor.
Evet.
Aa, Türk var.
Türk var. Boş ver. Ben skipleyeceğim.
Selam. Oğlum aynen, hiç kimse bir şey söylemiyor, o yüzden ben skipliyorum.
Evet. Bu impostor oyunun şeyi de bu.
Aynen, hiç kimsenin bulan kişi, yani cesedi bulan kişi nerede ve kimin olduğunu söyleyemiyor.
Hı hı.
<laughs>
Ben bir kere böyle adam gözümün önünde öldürdü.
Evet.
Şey, adam yok oldu bir anda.
Oha.
Sonra bir tane adamı gördüm. Onu şey dead body report yaptım. Sonra onu söyledim. Yokmuş.
<laughs>
Burada da iki imposter oluyor sadece. 3 ya da 1 yapamıyorsun.
Evet. Evet, her zaman. Ne oluyor lan benim ekranıma? Tamam şimdi. Arkadaşlar bu arada Eren'le de Eren'in kanalında da Don't Press the Button 4 oynadık.
Don't press the button.
Onu da linke koyarım. Aşağıda linke koyarım. İzleyin yani. <laughs>
Güzel, eğlenceli.
Evet yani zorunda değilsiniz. Yani izlerseniz iyi edersiniz gibi bir şey yok orada. <laughs>
Ben bütün testlerimi yaptım.
Ha. <gasps> Ya 96 %96 lanet olsun.
Ne?
Ya task'im %96 dolmuştu. Oğlum Chris'e çok has. Bence Chris'e çünkü bütün body'leri o buluyor.
Orange. Orange dediler herkes.
Tamam, Orange da Chris'e.
Aynen.
Çünkü self report yapıyor bence.
Bence de. Sana verdi iki kişi.
Aa, Green neden bana verdi? Oğlum bence Chris'edir %100 ya. Ne?
Ne?
Ne? Ne? <laughs> Ya ben anlamıyorum.
Ben birisinin gizli ajanı olacağım.
Arkadaşlar bir de önceden daha demin Among Us diye bir oyun oynamaya çalışıyorduk. O da Roblox'taydı yani. O da Among Us çakmasıydı. Daha kötü bir versiyonuydu. Ama orada da kırmızı gözümün önünde ventiledi ama imposter o değildi onu attığımızda. Hiç anlamıyorum. <laughs> Ya tab ya Q. Aa, işte burada %96 dolan task'im. Ve şimdi en baştan bakmak zorundayım. Neyse ki Chris'e başka body bulamıyor.
Ya gri bayağı sus dolaşıyor.
Evet. Ha! Bir dakika.
Ne oldu?
Şu an adam task yapıyor. Eğer task completed yukarı gitmezse o kesin sus. Şu anda hala gitmedi önünden.
Hala gitmedi.
Ben de bak. Gitti adam şey olmadı. Bekle.
Aa, sen busun. Merhaba Eren.
Evet, merhaba.
Ben kendime nickname koydum. Aa, Tinky'yi kabul etmemiş.
Ben sağa gideceğim.
Tink.
Evet.
Aa. Ha, beni öldürme.
Öldürürse meet şey yapacağım.
Arca bana Utku yazıyor, lanet olsun. Ben ona bir şey yazamam. Arkaya gidersem video biter.
Hı. Onun
Benim bütün tasklerim bitti galiba, evet.
Gri bayağı sus ya.
Aynen oğlum. Ben zaten şu an bütün çok tehlikedeyim. Ben söyleyemem. İstersen sen söyle.
Neyi?
Ya Arca hala bana soru soruyor. Lan Gri seni kovalıyor. Gri seni <laughs> kovalıyor. Ha! Eren koş Eren. Eren koş. Benden neden kafa attın? <laughs> Eren koş Eren.
Bilmem.
Baksana benim bir noob petim var. <laughs>
Koş.
Ha koş Eren. Eren koş. Eren.
Aa, duvara yapıştım. Ah, öldürse öldürebilir. Bak bayağı hızlı koş.
Evet ama ben görürüm o zaman. O zaman ama adamın onların bana yalnız adam bence imposter çünkü o bana inanmamıştı.
Evet.
Adam iki kez, yani bence adam birini iki kez öldürür.
Bence
Adam iki kez arda arda birini şey yaparsa tam da cooldown bittiğinde birini reportlarsa iki kez bence o kesin imposter'dır.
bekle.
Ama adam da bana inanmadı. Yani herkes inanırdı bence. Ama adam inanmadı ve bana oy verdi. Bence adam bayağı...
Şu an sen değilsen double kill yiyebiliriz.
Evet.
Oğlum biz ne şey yapıyoruz böyle?
Ama 2 saattir sizi kovalıyorum. Yani kaçıyorum.
Sen siyahla git, ben kahverengi. Aa, beyaz da var.
Kahverengi benim mal. <laughs>
Ha, pardon, gri diyecektim.
Adam bence şu an ikimiz olduğumuz için öldürmüyor Eren.
Bekle, ben burada şey yapacağım.
Ben şu an seni koruyorum aslında. <gasps>
Sabotaj.
Evet, elektriğe gitmeliyiz. Ya bu oyunda sabotajlar falan da var. Çok cool ya.
Evet.
Yalnız bak. Gri kapıya doğru gitti, sonra durdu. Kapıyı açmadı ve sabotaj. Bam.
Gri sas. <laughs>
Gri bayağı sas zaten de.
Evet oğlum. Kovalıyor bizi. Ben orada durmasam bence o adam seni öldürecekti.
Oğlum, elektrik
Baksana adam şimdi elektrikten kaçıyor. Adam elektrik yerinden kaçıyor. Gördüm ben adamı. Şunları buraya getirelim.
oluyor mu?
Değil. Böyle. Yes.
Aa, oldu.
Güzel. Yalnız adam daha demin benim yanımdan geçti ve elektrikten kaçıyordu resmen.
Evet, ben de gördüm. Biz dördümüz birlikte dolaşalım.
Evet, adam da şimdi bizim arkamızdan gidiyor teker teker. Lan.
Aa, bu kapı niye açılmıyor?
Sabotajlanmış. Ben adamdan çok korkuyorum. Yalnız Eren, biz birlikte gidersek hiç kimse bizi öldüremez. Çünkü cooldown'lar... 4 kişi bak, 4 kişi tehlikeli çünkü double kill alabiliriz. Anladın mı?
Alabiliriz mi?
Yani
<laughs>
alınabiliriz. Hayır. Bana emergency meeting atma.
Tamam.
Atacaksan griyi at. <laughs>
Ya şu an gri ya da şey. Yani üçünden birisi.
Zaten kesin öyle değil. <laughs>
Sen kesersen zaten kesmiştin şu an.
Evet. Sen neden oraya gidin? Biz sadece ortalıkta gezinmemiz kaldı sadece ya.
Bilmem. Aa, bak ben başka bir odaya gideceğim.
Ben beyazdan kaçacağım.
Tamam mı?
Ha! Hayır, öyle bir şansımız yok. Eren! Nefes istiyorsan koş.
O iki o iki de görev var. Aha, ben diğerine koşacağım.
Aa! Spam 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 spam. Tıklama spamı.
Ama
Yes! Hadi.
diğer o iki diğer o iki görev bayağı uzakta.
Evet biliyorum. Ah!
Bence siyahla senin yanında kim var?
Beyaz. Ama şu an yanımda değil.
Beyaz.
O geride kaldı. Bekliyordu.
Abi ben diğerini yapıyorum.
Güzel.
Aa, zoom in.
Bölebiliriz bence. Abi kapı hala açılmıyor.
Aa, spam atıyorum şu an.
Hadi.
Benimki bitti. Heh.
Güzel. Oy. Çok korkmuştum lan.
Beyaz değil. Siyahla şey.
Gri evet. Onlar bizi öldürmeye çalışabilir eğer beyazı da inandırabilirsek griyi. Bence olay kolay.
Ama ilk bir şey olması gerekiyor.
Yok, gri beni kovalıyor, gri beni kovalıyor.
Aa, siyah da beni.
Aa, kapı kapalıyken o beni öldürmedi ama sonra beyaz açtı, güzel. Aa yo, adam beni çok şüpheli kovalıyor. Adam beni çok şüpheli kovalıyor. Adamın arkasından kapıları kapattım. Oğlum çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Emergency'ye gidiyorum. Emergency. Emergency.
Emergency. Ah, kapı kapandı. Heh.
Ah! Senin hayatını kurtarmış olabilirim. <laughs> Ve benim.
Yok. Kim demiştik?
Gri. Gri.
What?
Why? Please. Trust me. It's great. This time. I'm serious.
Yeah.
Ben şu an çok büyük tehlikedeyim. <laughs> Lütfen. Gri. Abi beyaz başka bir şeyden. <laughs> Gri hadi. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes.
Neymiş?
Bilmiyoruz hala, şu an gri düştü. Yes!
Imposter!
Yes! Biliyordum, biliyordum.
Tamam, diğeri de siyah muhtemelen.
Evet, sen emergency meeting basabiliyor musun?
Siyah basıyor.
O zaman net siyah. <laughs> Yalnız beyaz beni kovalıyor. Yok tamam, kovalamıyor, güzel. Bana yürüyen herkesi ben kovalıyor diye algılıyorum. Oha, kim bastı?
Black sus yaz. Black bastı.
Ben şu an diyeceğim hiçbir şey yok. Bence siyah.
Canım yok telefon nakit aldım.
Şu anda sadece beyaza güvenebiliyorum. Umarım bana oy vermez.
Umarım.
Ben bence güven kazandım çünkü gri. İlk diyen bendim.
Evet.
White imposter, white imposter. Oğlum ikimiz de Türk'üz. Diğeri sadece yabancı. Yes. Hadi lütfen, lütfen, lütfen.
Hadi.
Eğer siyah değilse biz otomatik olarak kazandık çünkü.
Ne?
Tamam, beyaz, beyazdan kaç, beyazdan kaç.
Tamam.
Kesin beyaz şu an.
<laughs> Bence sensin.
Hayır Eren, bana güvenmelisin. Bana güvenmelisin. Bu oyunda da zaten öyle şans gibi değil. İlkten çıkamıyorsun.
Aa, map var. Ben map'i şimdi gördüm.
Evet.
Kovalanıyoruz.
Mafyada, evet. Kaç.
Emergency meeting yerine...
Oh!
Aa, öldüm ya.
Hayır, beyaz seni öldürdü. Biliyordum ya, biliyordum ya.
Evet.
Yalnız bence biz bitirelim. Bir tur 15 <laughs> dakika sürdü.
Tamam.
Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eren'in kanalı ve onunla çektiğimiz video linkte. Yani de açıklamada.
Evet.
Bye bye.